Oo, pam! İşte bu be! Marketçinin abisinden de kurtulduk. Yuppi kardeşim! Yuppi! Tekrardan senin karşısında olan düşmanları yendik. Senin karşısında olan düşmanı sen yine onun hesabına baktın. Onu öldürdün ve senin karşısında olan düşmanın haddine bildirdin ve kazanan biz olduk yine. Evet abi, marketçinin abisinden kurtulduk. Ama kellesi de yerde. Adamlarım size de çok zahmet ettik ama şunun kellesini götürün. Tamam, tamam patron. Hadi. Abi kurtulduk. Evet. Dur ama dur bakalım. İnşallah başka bir bela gelmez başımıza. İnşallah kardeşim. Yes be arkadaşlar. Like, abone, bildirim. Devam ediyoruz. Kurtulduk abi. Domuz ne yapıyor? Domuz kurtulduk. Adamlarım temizleyin şunun kellesini. Temizledik patron. Ne ara temizlediniz? Temizledik patron. Göğsünü de temizledik, kellesini de. Aslanlarım benim. Abi kurtulduk. Evet kardeşim kurtulduk. Oh be. Marketçinin abisinden de kurtulduk. Onu öldürdüm. Kellesini aldım kelle alma masasında. Ve arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın. Gördüğünüz üzere güzel bir videonun sonuna geldik. Güzel değil mi? Yani güzel, yani neden bir yanı güzel? Çünkü marketçinin abisinden de kurtulduk. Hadi bakalım. Abi kurtulduk. Evet kardeşim. O zaman işte bu. Devamı gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir belayı da yenmiş bulunmaktayız. Ben, abim çok mutluyuz. Gördüğünüz üzere bir belanın da üstünden geldik. Şimdi bakalım başımıza hangi beladan gelecek? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tahmin edin bakalım hangi beladan gelecek. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.